Evet, bugün değişik bir yerdeyiz. Suuçtu Ekoturizm Alanı. Şöyle bir bakalım. Kemalpaşa'ya on dört kilometre mesafede böyle bir vadide şu suyun yüksekten aktığı bir yer olmalı. Oraya da Suuçtu Şelalesi diyorlar. Kayaların arasından böyle küçük bir kanyon gibi yara yara ilerleyen bir su söz konusu. Şimdi aşağı inip onu görmek istiyorum. Evet, yavruyu da burada bırakacağız. Tekrar görelim şöyle ortamı. Evet. Suuçtu Ekoturizm alanı, doğa yürüyüş yolu ve bisiklet parkuruymuş. Şimdi devam edelim bakalım. Buradan geldim. Şu aşağı yoldan geldim. Şimdi de artık bölgeyi intikal edelim bakalım ne göreceğiz. Bisiklet parkuru demişler ama motosikletle gitmemize herhalde müsaade etmezler. Gitsek de herhalde bu merdivenlerden geri çıkamayız. Bu merdivenlerden inecek şekilde mi acaba bisiklet parkuru yaptılar onu da bilmiyorum. Gidelim görelim bakalım. Ortam güzel tabii ki. Güzel ağaçlar var. Bunların ne olduğuna dair bir fikrim yok ama şöyle göstereyim. Bayağı yüce ağaçlar. Nereden baksanız otuz kırk metreye rahatlıkla yaya yolu demişler. Güzel de böyle tahtalarla ya da tahtamsı şeylerle platform yapmışlar. Bugün Assos'tan çıktım, Bademli'den çıktım. Buraya kadar geldim ama yolda bazı sıkıntılar da yaşadım. Işığımız biraz acaba yetersiz mi? Neyse, devam edelim. Bu herhalde şimdi daha yeterli oldu. Aşağı indikçe tabii ki, evet, aşağıda biz kameramızı nasıl sabitleyeceğiz? Şimdi ona bakalım. Kamerayı sabitlemek için aslında ekipmanımız vardı. Onu geri dönüp almalıyım. Unuttum. Bir cep telefonu, bir de Şey olunca, fotoğraf makinesi olunca işler biraz karışıyor. En azından manzarayı bir de ters yönden görmüş oldunuz. Ben de biraz nefes nefese kalacağım belki ama eğer aşağıda pozlama yaparak fotoğraf çekmem gerekirse tripodu almadığım için yapamam. Onu da hazırlamıştım zaten. Şurada. Bırakıp gitmenin bir alemi yok. Evet. Aldık, devam edelim. Geldiğimiz yolu tekrar inelim. Biraz daha geniş açı yapayım bu sefer. Şöyle yapalım. Gerçekten nefes nefese kaldık. İhtiyarlık kolay bir şey değil. Ama ortam gerçekten güzel. Yıllanmış ağaçlar. Seviyorum ben böyle orman ortamlarını. Hem de çok seviyorum. Ama tabii buraların tahrip edilmesine de bir o kadar sinir oluyorum. Nedir bu? Doğa düşmanlığı ya da güzel olan her şeye yönelik düşmanlık hakikaten insanın sinirlerini kaldırıyor. Neyse, ben tekrar şeye döneyim. Yolculuğa döneyim. Bademli'den çıktım. Ahmet Alan'ın yerinden çıktım. Neverland'dan. Edremit'e kadar çok güzel bir sürüş yaptım. Küçükkuyu, Altınoluk. Oraları görerek devam ettim. Çok güzel sürüştü ama ondan sonra rüzgar bir başladı. Arkadaş bildiğiniz gibi değil. Motoru alıp alıp sağa sola attı. Vallahi bayağı mücadele ettim. Bu mücadelenin sonucunda da biraz yoruldum. Tam Balıkesir'e varmak üzereyken de zincirimi attı. Motorun zinciri attı. Motorun zincirini yaptım. Biraz orada oyalandım tabii haliyle. Evet. Dere yatağına indik bu arada. Dere yatağı bu şekilde. Evet. Güzel görüntü veriyor burası. Ama bakalım biz buradan su görebileceğiz mi? Çok merak ediyorum.
Suuçtu dedikleri yer şu. Hepi topu şu. Yani kaç metre? Ya on metreyi buluyor mu bilmiyorum yani. on metre bile değil bence. Ama olsun, önemli değil. Yine de böyle kayaların arasından akıyor olması bence özellikle de suyun bol olduğu zamanlarda güzel görüntü veriyordur muhtemelen. Şuralara baktığınız zaman, şu kayaların üstüne baktığınız zaman zaten oradan akıntının halihazırda devam ettiğini görüyorsunuz. Şu anda çok az akmakla birlikte çok düzgün bir fotoğraf verecek durumu yok ama yine de en azından gelip gördük. Daha suyun bol olduğu bir mevsimde buraya gelmek lazımmış anladığım kadarıyla. Mesela Nisan'da veya Mayıs'ta buraya gelmek çok çok daha akıllıca olabilir. Olsun, ortam güzel. Bizim şikayetimiz yok. Şöyle çevreyi yavaş yavaş pan yaparak size göstereyim. Böyle aşağıda deremiz. Daha doğrusu su birikintisi. Yukarı doğru yamaçlardan yükselen ağaçlar. Hoş. Ben burayı beğendim. İyi ki de kayda girip sizinle de paylaşmışım. Eğer yolunuz düşerse siz de gelirsiniz buraya. Dediğim gibi ama birazcık daha böyle suyun bol olduğu bir mevsimde gelmeniz lazım. Kayanın böyle aralarından oluklar yapmış. Su da oralardan akıyor. Benim Gediz bile bundan daha fazla akıyor işin doğrusu. Evet, şöyle yaptığımız zaman manzara biraz daha güzelleşiyor bu açı. Tam cepheden. Şimdi oradan birazcık fotoğraf çalışması yapacağım. Ee, ondan sonra o fotoğraflarla da zaten mutlaka bir düzenleme yapıp sizlerle paylaşırım. Yukarıdan geliyor su ve cepheden dökülüşü bu şekilde görülüyor. Evet, Suuçtu Şelalesi'nden şimdilik detaylarımız bunlar. Sanıyorum hepiniz için yeterli. Eğer farklı bir şeyler görecek olursam yine paylaşırım. Evet, sizin için görüntü hazırlıyorum. Ne yaptığımı da görmeniz için. Geniş açıda paylaşacağız. Mümkün olan.
Evet. Dediğim gibi su çok fazla değil. Su çok fazla olmadığı için de çok harika görüntüler olmayacak. Keşke su fazla olsaydı. Biraz da N D filtremiz falan olsaydı daha da güzel çalışmalar yapabilirdik ama mevcut e, fotoğraflarda kötü olmayacak zaten. Şelalenin olduğu yerden buraya çıktım. Ama nefes nefese kaldım <laughs> gördüğünüz gibi. İhtiyarlık kolay değil. Biraz nefeslenmem lazım. Biraz nefeslendikten ve terim soğuduktan sonra kaybettiğim suları da tabii ki tekrar aldıktan sonra Bursa'ya doğru yola devam edeceğim. Buğra'nın yanına gidiyorum. Buğra bekliyor zaten. Şeyden de takip ediyor. Ee, konum, mevcut konumdan da takip ediyor. Şimdi buraya uğrayıp artık Bursa'ya doğru inşallah kazasız belasız ulaşırım. Şimdi birazcık mola vereceğim. Suyumu falan içeceğim. Üstümü falan çıkartacağım birazcık. Ee, yoksa hakikaten iyice terleyeceğim. Ee, fazla terlememem lazım. Şunları çıkartayım. Feci bir rüzgar var. Bu rüzgar hakikaten motorla çok zorladı beni. Çok fazla zorladı. İşte o zorlama neticesinde Kafam şişti. Kaskın içine de bayağı gürültü alıyor. Resmen kafam şişti. E bir de özellikle soldan soldan aldım hep rüzgarı. Sürekli motoru sağa doğru itecek kadar kuvvetli rüzgar esti. E onunla da baş etmek gerekiyor aynı zamanda. Çok şükür şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadan geldik. Buradan da e, rotamızı daha değişik yapacağız. Yani buradan ana yola çıkıp Bursa'ya gitmeyeceğiz. Kayapa üzerinden, köy yollarından takip ede ede gideceğim. Yine güzel şeyler görürsem durur çekerim ama bugün artık çekmek için çok fazla vaktim olmayacak. Su uçtuğuyla bugünü noktalayacağız. Görünen o ki bugünkü son durağımız en azından çekim anlamında burası olacak. Yavaş yavaş bana müsaade o zaman. Görüşmek üzere. Artık Bursa'dayız. Burası meşhur Tayyare Kültür Merkezi. Şurada da Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu var ileride. Burada karanlık yani.